Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyorum ama eminim ki bu yüklediğim video bazı arkadaşların, mesela bugün yüklenen bu video bazı arkadaşlar birkaç gün sonra gidiyor veya sabah yüklemişsem akşam gidiyor. Arkadaşlar, YouTube'un yeni bir sistemi var. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçmezseniz her video, her yayınladığımız gönderi sizlere anında ulaşmayabiliyor. Bunu hatırlatmak istedim. Şimdi şeker pembesi bir yazmam var. Aslında çok tatlı rengi var da biraz kamerada parlıyor gibi. Şimdi biraz daha rengini aldı. Şeker pembesi sade düz bir yazmam var. Şimdi altını yeşil gittik. Üzerinde yine yazmam rengine uygun bir pembe kullanacağım. Bir de beyaz kullanacağım. Eskiden bir modelimiz vardı. Bunu bu arkadaşımız bu şekilde istedi. Yani çok eskiden yapmıştık buna benzer bir model. Ama alt kısmı sanırım farklıydı biraz. Şimdi göstereceğim. Bu şekilde bir model. Dediğim gibi sanırım alt kısmı farklıydı. Hem videomuzu yenilemiş oluruz. Hem de böyle alt kısmını bu şekilde anlatmış oluruz diye kamera karşısına geçtik arkadaşlar. Şimdi ben arada 2, 4, 6, 8 tane boşluk vereceğim. 3 tanesini yapmışız. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Başına bir alıp tığ battıya giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 adet zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 zincir bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 zincir bu ara noktasından girip kapatıyorum. Araya bir zincir, bakalım kaç tane olmuş. 2, 4, 6, 7 olmuş. Sonuncuyu yapıyorum. Yanındakine girip 2, 2 çektim.
4 zincir çekip aradan girip kapattım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Bir zincir çekip örümcek çekiyorum. Modeli önceden çıkarıp koyuyorum ben. Müsait zamanlarda videoyu geçtiğim için böyle unutuyorum, bakıyorum sonra da. Şimdi bu örümceğimizi başına bir alıyorum. 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Dördüncü ve beşinci. 5 tane tığ battısı trabzan yaptım. 2 tığ battı üzerine arkadaşlar. Şimdi bu noktada 7 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzan tepesine kapatıyorum. 5 zincirle dönüş yaptım. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım. Bu yuvama girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İkinci. Başına 2 aldım ve girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 kez alıp yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. 4 oldu. Başına 2 kez alıp girdim. 2, 2, 2 çekiyorum. 5 oldu. Buraya toplamda 12 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Başına 2 kez alıp ikişer ikişer çekerek 6, 7, 8, 9, 10, 2, 2 çektim, 11. Şimdi 12. trabzanı 5 zincir çekip yuva içerisine girip kapatarak elde ediyorum. Bu şekilde bir işlemimiz var. Evet arkadaşlar, bu modele başladım. Üzerinden bir gün geçti. Buradayız. Bu noktadayız şu an. Böylece kalmıştı. Ufak bir sıkıntı yaşandı. Kalorifer peteğim bir odanın o patladı. Onu temizle. Simsiyah su aktı. Petek patladı. İlk kez başıma geldi. Çok fenaydı. Bir gün boyunca orayla uğraştım. Şimdi bu modele kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi aradan bir gün geçti. Burayı yapmışız, bırakmışız. Şimdi bundan sonrasına devam edelim arkadaşlar.
Bir zincir çektim. En son 5 zinciri yuvada kapatmışız 12 trabzan olarak. Ve tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan 1 2 tane tığ battı bırakıp kapatıyorum. Alt zemini bu şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Şimdi 1 2 zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girip kapattım. Yani ilk aramız kaçsa arkadaşlar, şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8 tane yapıp bu işlemi yapmışım. İlk aranız kaçsa o kadar ara verdikten sonra yine bu işlemi yapacaksınız. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Başına iki kez aldım. Şimdi başına iki kez alıp buradan ilk trabzan tepesine ipimi tutturacağım. İlk trabzan tepesine girdim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Başına 2 alıp ilk trabzan tepesine girdim. Önce 1, sonra 2 2 çektim, çıktım arkadaşlar. Sonra 6 zincir çektim. Şurayı tutup burayı etrafından kapatıyorum. Şimdi bu ara noktamıza sanırım 2 zincir çektik diye hatırlıyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 müydü acaba? 3 çekelim. Başına 2 kez alıyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum.
6 zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. Araya 2 veya 3 zincir çekin. Benim elim sıkı, 3 çekiyorum. 3 zincir çekip başına 2 kez alıp devamındaki trabzan tepesine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 6 zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. 3 zincir başına 2 kez aldım. Yine devamındaki trabzan tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 6 zincir bu ara boşluktan girip kapattım. Başına 2 kez aldım. 3 zincir çekip devamındaki trabzan tepesine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 6 zincir ara boşluğa gir, kapat. Araya 3 zincir çektim, başına 2 aldım. Devamındakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 6 zincir ara boşluğa girip kapatıyorum. Bu işlemi arkadaşlar bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane olana kadar yapıyoruz. Bunun üzeri toplamda 11 tane oluyor. 2, 4, 6 oldu. Devam edip 11 tane olana kadar yapıp dönüyorum. Son çubuğumu da yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Beyazla işimiz bitiyor. Şu anki işlem bu şekilde. Şimdi aralarına pembe noktasını yapacağız. Pembe rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Bu ilk araya girip ipimi sabitliyorum beyaz arasına düz yüzünden. 2 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 2 adet zincir çekip yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Bu arka kısımdan buraya geçip sabitliyorum. Bu öndeki beyaz önde kalıyor. O zincir arkadan dolaşıyor beyazın. 2 zincir başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çekip yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çektim. Bakın bu arkadan dönüp şu araya girip kapatıyorum. Beyazlar önde duruyor. Zincirle arkadan geçiş yapıyoruz. 2 zincir başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çektim, yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çektim, şöyle arka kısımdan geçip araya girdim. 2 zincir başına bir alıp girdim. 2 2 çektim.
5 adet zincir çekip bu araya girip kapattım. 2 trabzan arasına. 2 zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çekip arkadan dolaşıp araya girdim. Bu aralara bu işlemi yapıp videomuzu tamamlayacağız. 2 zincir çekiyorum. Son aramı yapacağım. Bu beyaz tomurcuğun arkasından geçip şu araya giriyoruz arkadaşlar. 2 zincir başına bir alıp girdim. Son aramızı yapıyoruz. 2 2 çektim. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 adet zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Şu ipleri temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli bu şekilde isteyen arkadaşıma teşekkür ediyorum. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.